Hep böyle mi olacak ya?
Ne oldu canım? Otursana.
Ediz, oyun oynayıp duruyor. Geçen gün beni yemeğe götürdü biliyorsun. Her şeyi ayarlamış. Sonra bu sabah Aylin geldi. Yatakhanede herkesin önünde senin herkesin ne mal olduğunu biliyor zaten dedi.
Of. Neymişsin yani?
Öyleymişim işte.
Saçmalık bunlar Nil'cim yani. Bu çocuk seni zorla götürmedi mi canım? Kolundan tutup herkes biliyor bunu.
Yani zorla değil tabii ama
Canım yani hadi gidiyoruz deyip sürüklemedim mi? Emrivaki yapmadım mı? Aynı şey işte. Bak Nil'cim, sen bütün bunlara takılacağına biraz kendine dikkat etsene. Güzel kızsın, neşeli kızsın, bütün etrafında neşe saçıyorsun. Boş ver şimdi Ediz'i bilmem kimi. Bak, yazık değil mi güzel gözlerine kıpkırmızı olmuşlar.
sen nasılsın?
Bildiğin gibi işte.
Farklısın. Yani sessizleşmişsin.
E, biraz içimize kapandık tabii canım malum sebepten.
Başka sebebi yok mu?
Her şey aynı değil tabii. Herkes değişiyor. Bazılarını da düşlediğim gibi bulamadım açıkçası.
Hmm.
Tabii doğal yani. Zamanın önüne geçemiyorsun ki.
Kerim, deminki sözümü yanlış anlamadın değil mi? Yani farklısın dedim ama yine aynı Kerim. Belki de bu halimde beni şu koskoca okulda güldürebilen tek kişisin.
Canım benim sağ ol. İyi ki varsın.
Sen de öyle.
Duymayacağımı sandı geri zekalı. Ne dediğini yaptım, hiç pişman değilim.
Kızım senden de korkulurmuş hani. Ama yine de bence Ediz'in kötü bir niyeti yoktur.
Kötü bir niyeti yok mudur? Ay delireceğim ya, ne biçimsin sen?
Aylin!
Asıl olay şimdi başlıyor. Göreceksin, o yemeği nasıl burnundan geçireceğim.
Ediz!
Sen ne yaptın zannediyorsun ha? Ne söyledin Nil'e?
İlişkimizi kurtarmaya çalışıyordum.
Sen buna ilişki mi diyorsun aptal? Ha? Ne ilişkisi? İlişki! Bırak be!
Hastasın sen!
Ediz kendine gel.
Ay hastasın sen!
Gel. Ediz! Ediz! Bir bakalım sevgilin kime aşık ha? Bir bakalım. Ya Ediz! Aylin iyi misin? Ediz! Sen orada. Çekil! Ediz ne oldu abi? Sus!
Alo, buyurun.
Aa, iyi günler. Ee, Ben Kabataş Erkek Lisesi Müdür Muavini Neriman Özkul.
Af buyur.
Ee, efendim ben Ediz Cevvaloğlu ile görüşmek üzere velisi Ahmet Bey'i aramıştım. Kendisi müsait mi acaba?
Ha? Ediz mi? Ha tamam, bekleyin, bağlıyorum.
Evet, ben Ahmet. Buyurun Neşe Hanım. Hayrola?
Aa, pek hayır değil galiba Ahmet Bey. Ee, sizinle Ediz hakkında konuşmak istiyordum. Ee, kendisi bu sabah bir kız arkadaşıyla tartışıyordu.
Şu Aylin denen kız mı?
Ee, evet, Aylin Eyice.
Ee, ne olmuş?
Ee, aslında tabii bu pek tartışma gibi değildi. Ediz Aylin'i resmen dövdü.
Anladım Neşe Hanım. Ben icabına bakarım.
İcabına biz de bakabilirdik Ahmet Bey. Fakat ben şöyle bir karşılıklı konuşsak diyorum. Çünkü Ediz'in hal ve gidişini hiç beğenmiyorum bu son günlerde. Belki karşılıklı konuşursak birbirimize yardımcı olabiliriz.
Neşe Hanım, anladık dedik. Arzu ederseniz siz orada icabına bakın, ben burada. Benim öyle saçmalıklara ayıracak vaktim yok. Dahası böyle ayılıklar yapmasın diye bir bavul para verip size yolluyorum. Her neyse. Dediğim gibi ben icabına bakarım.
Ee, ama Ahmet Bey...
Size iyi günler Neşe Hanım.
Ayı. Gör bakalım kim kimin icabına bakıyormuş.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir